Arkadaşlar selamlar. Biz şoförler için güvenlik bildiğiniz gibi yollarda en önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi. Bazen bu durumlarda da retardere çok ihtiyaç duyuyoruz yardımcı fren olarak. D A F X T modelleri retardere artık ihtiyaç kalmadığını söylüyorlar. Intarderle bütün bu sorunları çözüme ulaştıracaklarını söylüyorlar. Bu konuda çok iddialılar. Intarder'i şu şekilde konumlandırmışlar. Yine retarderin olduğu kısma üç kademeli bir motor freni konumlandırmışlar. Tempomat'ta bunu seçiyorsunuz. Hız ayarlıyorsunuz. Atıyorum altmış kilometre hız ayarladınız. İki opsiyon verdiniz altmış iki. Yokuş aşağı inişlerde altmış ikiyi geçerse otomatik olarak araç tır kendini yavaşlatıyor. Siz hiçbir şeye müdahale etmiyorsunuz. Adaptif cruise'le de bunu destekliyor. Önünüzdeki araç bir yerde yavaşladığı zaman araç kendini yavaşlatıyor. Yine motor freniyle yavaşlatıyor. Araç hızlandığı zaman da yine araç tekrardan hızlanmaya devam ediyor. Bazen şehir içlerinde bile çok düşük hızlarda bile bu, bu şekilde oluyor.